Hepinize selamlar arkadaşlar. Elektrik Elektronik İcat Projeleri serimizin 16. bölümüne hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bu 16. bölümde neler yapacağız? Sizlere kısaca ona özet geçeyim. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir kulaklığımız var. Tabi bunu ben yapmıştım, şöyle şekillerinden anlayacaksınız. Bunu sert telli olan kablolardan, elektrik kablosunu yaptık arkadaşlar şu şekilde. Kulağa da tam uyuyor zaten. Ama bunun jackını bir bozulmuştu. Hani bu kulaklık bozulmuştu. Onu göre sökmek zorunda kaldım. Şu şekilde duruyor ucu. Bunun ucunu şöyle bir kulaklık ucu ekleyip arkadaşlar aynı zamanda şöyle bilmiyorum hani tozlandığından mı düzgün ses çıkarmıyor yoksa başka bir şeyden midir bilinmez. Buraya bir toz, yani anlayın işte arkadaşlar. Buraya fırçayla bir temizleyeceğiz. Ona göre bağlayacağız arkadaşlar. Hadi hazırsanız videomuza geçelim. Bir de arkadaşlar şöyle bir kablo da bağlayabiliriz araya. Çünkü bunun kablosu biraz kısa geldi bana. Şuraya ekleyip araya da şöyle koyup yani bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Hani ufak da olsa benim kulaklığımız olmuş olacak. Benim her tamirde kullandığım fırçamı da alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde tozları bir yani temizliyorum. Arkadaşlar böyle yaparken fazla şey yapmamaya çalışın. Çünkü bunun içindeki hoparlör hassas çünkü. O yüzden eğer sert sert yaparsanız bu sefer de hoparlörümüz zarar görecektir ve bir daha çalışmayacaktır arkadaşlar. Kullanılamaz hale gelecektir. Şöyle bir şunun ucunu çıkaracağız ama şuraya bir şey yapmak lazım. Şuraya bir atalım. Yerine bir tane yenisini şey yapalım. Şöyle çakmağımızı eritip yapacağız arkadaşlar. Onu göre çakmağı şöyle etrafında gezdirerek en az 15 saniye boyunca böyle tutturuyorsunuz ve teli çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Olay bu. Tek hamlede çıkarmış olduk. Yalnız burada 3 tane tel var. Bunda 4 tane diyebiliyorum arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Onu da anlatmış olayım bu bölümde sizlere. Şöyle az olsun şöyle bir yakalım ucunu. Evet arkadaşlar şu şekilde kablolarımızı teker teker çıkarıyoruz.
Şu şekilde yapıp devam ediyoruz. Ve arkadaşlar oldu. Şimdi arkadaşlar bunun bu bağlantısını yapalım. Önce kulaklıktan başlayacağız. Arkadaşlar şöyle bir şemasını anlatayım sizlere. Burada arkadaşlar siz göremiyorsunuz ama ben anlatayım sizlere. Göremiyorsunuz da. Arkadaşlar bu 3 tane, öncelikle bu kısımda 3 tane kablomuz var demiştik. Hani 3 tane telimiz var demiştik. Kırmızı, yeşil ve normal bakır renginde sade bakır rengi var arkadaşlar. Şu şekilde, aynı bu şekilde var. Normal tel, yani normal tel de diyoruz biz buna. Normal tel var. Ondan sonra bu şekilde falan. Bir bakacağız arkadaşlar. Önce şu uçlarını bir, bunların uçlarını izoleler var arkadaşlar. Her kulaklık uçlarını böyle. Onları bir eğitmemiz gerekiyor. Şöyle öncelikle kazıyoruz arkadaşlar. Dikkatlice kazıyın, yoksa teli bir daha çıkarmak zorunda kalacaksınız. Ve bu da hiç istemediğimiz bir şey. Şu şekilde teli rahatlıkla kullanabilmek için şöyle üstünü kazıyıp ve kullanılabilir hale getiriyoruz. Şu şekilde. Evet. Son olarak da kulaklıklarımızın uçlarını da geleceğiz. Şu şekilde, bu şekilde arkadaşlar, hem tamir yaparak hem de bu şekilde böyle eski bir jackınız varsa, böyle de eski bir kulaklığınız varsa, yani bu jack illa böyle de sizin evinizde olmayabilir. Bu şekilde böyle eski kulaklıklarınızdan, bu da hani eski ise veya daha önce eski ise bu şekilde böyle daha eski kulaklıklarınızı da böyle bu şekilde tamir ederek ve yeni kulaklık almışsanız da ve o da bozulduysa onun bu şekilde bu ucunu alıp eski kulaklığınızı bağlayabilir ve rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Açıyoruz. Evet. Normal ucu açtık. Yine aynı bunda da şekilde arkadaşlar. 4 kablonun 3'ü de bu şekilde aynı. Bakır, ondan sonra yeşil ve kırmızı. Üçünü var. Yalnız bunda şey var arkadaşlar. Yeşil ve kırmızı karışık var. O ne, onu çözemedim arkadaşlar. Bilenler yoruma yazsın. Hatta şu şekilde fotoğrafını da kenara da koyabilirim.
Şöyle dikkatlice yakıyoruz. Bunun da ucunu. Şu şekilde arkadaşlar nazik nazik şöyle nazikçe kulaklıklarımızın ince kabloların ince tellerini bu şekilde açığa çıkarıyoruz. Öncelikli olarak yapmamız gereken şu. Önce bunları birbirine bağlayıp bir test etmekte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hallettik. İki tane her iki tarafta da bakır teli birleştirdik. Yalnız kulaklık taraftan da bir tane şöyle yeşil ve kırmızımsı bir tane karışık tel var demiştim. Şöyle ikisi karışık. İkisini böyle bir birleştirdim. Bu kısımda arkadaşlar kulaklığı verdim. Bu şekilde. Bu kısımdan da arkadaşlar kulaklığın yeşil ve kırmızısı ve normal jack, yani kulaklık jackının yeşil ve kırmızısını normal kulaklığın yeşil ve kırmızısına bağladık. Aynı şekilde iki tarafı da aynı bu şekilde bağladık. Şimdi son durumu test edeceğiz. Şöyle bir takıyorum bu jack'ı, hatta gözünüzün önünde. Müzik geldi şöyle. Bağlantımız hazır arkadaşlar. Şu şekilde. Bu şekilde böyle kulaklıklarımızı tamir ederek eski kulaklıklarımızı kullanılabilir hale getirmeyi nasıl getirilir onu öğretiyorum size burada. Müziğin sesini de duyuyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Telefon müziği çalıyor. Kulaklıklarımızın jack'ı da burada. Bu şekilde arkadaşlar oldu. Hatta şöyle mikrofonu dinleteyim. Bayağı bir güçlü bir baslı bir ses çıkıyor arkadaşlar. Zaten baslı şarkı açtık ya. Bunun bası sanki daha yüksek gibi bu kulaklık. Tozlardan sesi anlaşılmıyordu. Demek ki temizleyince bu şekilde hallolmuş oldu. Şunda da aynı şekilde güzel ses geliyor. Müziklerin sesini bilerek kısa tutuyorum ki arkadaşlar. Çünkü telif hakkı bir şey var. O yüzden. Şimdi yapacağımız işlem arkadaşlar, tabii unutmadım. Şu kablomuzu araya koymak arkadaşlar. Buraya araya koyacağız. Şimdi öncelikle nasıl yapacağız? Hemen onu anlatalım. Şöyle bir çıkaralım tekrardan.
Arkadaşlar, kulaklığımızın bu dediğim gibi bu jack'tan gelen 4 tane kablomuzu normal tarif edeyim sizlere. Yeşil, kırmızı, aynı şekilde diğer iki tane daha kablomuzda ise yeşil, kırmızı karışık ve bakır rengi. Bu ikisini bağladık ve aynı şekilde diğer yeşil ve kırmızımızı da bağladık. Bu şekilde böyle iki kabloya bağladık. Şöyle iki kabloyu buraya bağladık. 4 tane kabloyu bağlamış olduk. Buradan da şöyle bir tel çıkaracağız arkadaşlar. Ufak da olsa. Şöyle karga burundan az az şöyle koparıp yapıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Biraz normal elektrik kablosu ama normal sesi de iletiyor yani. O yüzden sorun yok. Bu kısmı, bu kırmızı kısmı yeşil ve kırmızı kısmına bağlıyoruz. Bağladık. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bağladık. Yapıştırma kısımlarını en son yapacağız arkadaşlar. Şöyle ilk bağladık. Kablolarımız geliyor. İnşallah doğru yapıyoruzdur arkadaşlar. Yani aslında biliyorum da hani bilmeden yanlış bağlayabiliriz gibisinden söyledim ben onu. Evet arkadaşlar. Buradan yine kablolarımızı az çıkarıyoruz. Şu şekilde. Evet. İlk önce şöyle tellerin uçlarını bir düzleştiriyoruz. Çünkü bayağı bir çok tel var. Burada ince yani. Şu şekilde. Araya bir elektrik kablosu koyarak yani nasıl uzatabileceğimizi ve kısa kablolu ama güçlü ses veren bir kulaklık nasıl yapılır onu anlatıyorum burada. Aynı şekilde dediğim gibi şöyle bir şey var arkadaşlar. Az evvel de orada jack'ta da olduğu gibi söylemiştik. Normal kulaklıkta da bu şekilde böyle. Bunda 3 tane var yalnız arkadaşlar. Bu kulaklıktan geliyor bu. 3 tane kablo var. Dediğim gibi tekrardan anlatıyorum arkadaşlar. Yeşil ve kırmızı kablo olarak birbirine yine aynı şekilde bağlı. Kulaklıktan geliyor böyle. Buradan sadece tek bakır rengi var. Bunun yanında bir tane daha şey yok yani. Yeşil ve kırmızı karışık kablo yok. Sadece böyle bu şekilde. İki tane buraya böyle bağlı. Bir tane de buraya böyle bağlı. Bu şekilde oluyor.
Rengini de fotoğrafın hali şeklinde videoya şu sağ üst köşeye koyabilirim. Şöyle bağlıyoruz. Evet. Öncelikle arkadaşlar yine aynı şekilde test ediyoruz. Test etmek her zaman önemlidir arkadaşlar. Çünkü test etmezsek hani onca uğraştığımız şey boşa gidecektir. Bu da hiç istemediğimiz bir şey. Şöyle tekrardan takıp oldu arkadaşlar. Araya kablomuzu koyduk. Bu şekilde böyle. Bakalım şöyle bir yandan. Bir dinlerge bakalım. Şu şekilde arkadaşlar. Sesimiz bayağı kuvvetli geliyor. Hatta şu şekilde dışarıdan bile anlaşılıyor. Tabii kameradan nasıl görünür bilemiyorum. Yani normal kamera açısından değil de normal dışarıdan daha fazla ses geliyor. Araya kablo koymamız işe yaradı arkadaşlar. Şu şekilde müzik çalarken, pardon, müziği kapatalım. Dediğim gibi telif hakkı dolayısıyla müziklerin süresini fazla tutmamaya çalışıyorum. Bu şekilde bunu bağladık. Şunu jack'tan sökelim de bir daha takarız. Evet. Elektrik bandımız olmadığı için mecbur silikonla deney yapacağız. Uçlarını kapatacağız. Tabii ben daha sonra elektrik bandı alıp bu silikonlayacağım yerlere bantlayacağım arkadaşlar. Ondan da bilginiz olsun. Şu şekilde şöyle elektrik bandı olmadığından bu şekilde yapıyorum. Evet. Yaptık. Bu ikisini de bağladık. Şimdi sıra diğer ikisinde. Biraz uğraştırıyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta her ne kadar uğraşırsak o kadar olur derler arkadaşlar. O yüzden şu şekilde En az emin olun arkadaşlar, böyle yaptıkça sanki elektrik bandıyla bantlamış kadar bir his verir yani. Sadece dikkatli yapacaksınız arkadaşlar. Silikonla böyle yapıştırırken bir tane açık bırakmamaya daha özen göstereceksiniz. Çünkü yine dediğim gibi birbirine değerse kısa seslerde kısa devre yapabilir ve telefonunuzun kulaklık girişini, yani ses çıkışını bir jackla bozabilirsiniz yani arkadaşlar, bu yapacağınız hata sayesinde. Yani bu böyle bir hata yapmaktan da kaçın diyorum arkadaşlar. Çok kötü sonuçlar doğurabilir neticesinde. Evet. Silikonlarımızı yapıştırdık arkadaşlar. Araya kablomuzu sıkıştırdık. Ben dediğim gibi daha sonra buraya bantlayacağım. Siz benim şimdilik böyle ya yaptığıma bakmayın arkadaşlar. Mecburdan bu şekilde böyle bırakıyorum. Şimdi tekrardan bir yapalım. Bakalım ses kalitesinde bir düşüklük var mı? Şöyle. Bakıyorum dışarıdan da bir dinliyorum arkadaşlar. Şu şekilde dinleyin arkadaşlar. Bu şekilde böyle. Artık kameranın mikrofonundan da nasıl ses gelir bilemiyorum. Yani bu şekilde tamir aşamamız tamamlandı. Bu şekilde artık kapatıyoruz. Bu 16. bölümümüz burada sona ermiştir arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.